Evet. Herkese merhabalar. Bugün Tüp Bebek Koordinatörümüz, IVF Koordinatörümüz Zehra Hanım'la birlikte ortaklaşa bir yayın yapacağız.
Peki bir şey soracağım. Bu bana çok sorulan bir soru. Kesinlikle varikosel ameliyatı yapmam dediğiniz sperm sayısı nedir? Mesela azospermlerde çok rastladım ben. Ben 15 yılı aşkındır tüp bebek koordinatörlüğü yapıyorum. Hep kurumsal hastanelerde çalıştım. Yani azosperm hasta ya da işte ne bileyim 1 milyon spermi var. Ve çok fazla da hani bunun artık yükselme şansı falan yok sonuçta. Yani tüp bebek dışında ya da yardımcı üreme tekniklerinden birini kullanmak dışında bir şansı yok. Semptomu da yok, yani ağrısı vesairesi de yok. Ben çok denk geldim böyle çiftlere ve sonrasında çok daha kötü sperm sonuçlarıyla da karşılaştığımız oluyor. Peki neden biz daha kötü sperm sonucuyla karşılaşıyoruz? Yani varikosel baktığımızda şimdi hep iyi yönde gidiyor gibi. Yani varikosel ameliyatı olduğunuzda bir şekilde iyi yönde DNA hasarını düzelteceği veyahut da dediğiniz ayrım dışında söylüyorum bunu. Yani yaştır vesairedir. Yani yaşı da uygun diyelim ki. Ama yine de çok daha kötü sonuçlar alınabiliyor varikosel ameliyatı sonucunda. Bunun nedeni nedir? Ameliyatla alakalı bir durum mudur yoksa doktorla mı alakalıdır? Ya da aslında bu kişiye bunu yapmaya gerek yoktur, o yüzden mi?
Aslında hepsi. <laughs> Aslında hepsi.
Cevabını da verdim sorunun beraber.
Aynen öyle. Eğer doğru endikasyonda yaptıysanız bile, %50 fayda gördüğünüz bir işten bahsediyorum.
Hı hı.
Ben hastalara kendim varikosel ameliyatı yaparken de diyorum ki ya bak ben seni ameliyat ediyorum. Bu sebeplerden dolayı ediyorum. Ama sonrasında %50 ihtimalle çocuk sahibi olamayabilirsin. Çünkü varikosel böyle bir sihirli değnek değil. Geleyim böyle kafama vurayım tık ve ondan sonra tamamen bir priapos tanrısına dönüşme olayı değil.
Hemen araya girmek istiyorum. Çok özür dilerim. Burada benim sormak istediğim şu aslında. Neden daha kötü oluyor bazen? Yani eskiden daha kötü neden oluyor?
Neden daha kötü olmasının şöyle bir sebebi var. Varikoselden tedavi olduğu zaman bekleniyor. İlaç tedavisi veriliyor. Ondan sonrasında hastaya bir 3'e 6 ay bekle deniyor. Sonrasında hormon desteği de verilebiliyor. Burada geçen zaman kaybı.
Hı.
İkincisi ameliyatın yanlış teknikle yapılmış olması. Üçüncüsü ameliyatın mikrocerrahi yapılmamış olması. Şimdi ameliyatın yanlış teknikle ameliyatın mikrocerrahi olması da farklı şeyler. Eskiden varikoselleri makro cerrahi yapardık. Makro cerrahi anam babam usulü gözle yapardık. Açardık spermatik kordonu. Spermatik kordonda çok böyle bariz yerleri tutardık, kalanlarını bağlardık. Çok da değil.
Hı hı.
Bundan bir 8-10 yıl önce öyle yapardık. Belki devlet hastanelerinde hala öyle yapılıyor olabilir yoğunluktan mütevellit ama artık varikosele biraz daha özen gösteriyoruz. Varikoselde mikroskop kullanmamız aslında bu senin sorduğun sorulan hastaları azalttı.
Hı hı.
Mikroskop gerçekten yararı arttırdı. Diyeceksiniz ki mikroskopun ne işi var? Mikroskopla biz sadece o varis olmuş, tortiyöze olmuş venleri bulup bağlıyoruz. Aynı zamanda ameliyatın başarısını arttırdığı gibi ameliyatın komplikasyonlarını, istenmeyen etkilerini de azalttı. Şimdi ben asistanken Bakırköy Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sürekli yumurtalıkları şişmiş, biz ona hidrosel deriz. Adamlar geliyordu. Ya diyorum bu adamların nasıl yumurtalıkları şişiyor? Sürekli varikosel olmuşlar bunlar gençliğinde. Çünkü hidrosel dediğimiz hastalık genellikle erişkinlerde varikoselin bir komplikasyonu. Ama dikkat edersen sen de kendi gözleminden belki duyarsın. Artık hidrosel de azaldı. Çünkü varikosele gereken önem daha yeni yeni veriliyor.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı bu ameliyattan fayda görmeyen hastalarda azaldığını düşünüyorum. Bu bir. İkincisi yanlış endikasyon olabilir. Hasta 2-3 yıldır çocuk sahibi değilse, azospermikse, azospermi takipçilerimize söyleyelim. Spermin hiç olmaması.
Hı hı.
Baktık 50 kişi baktı, sperm yok. İşte bunlara azospermi diyoruz. Kalkıp da buna mikrotese yapmak varken varikosel yapmanın çok mantığı olmayabilir. Bu hasta grubu da görmez. Adamın hormonal bozukluğu varsa, hormonları bozuksa, yani hipotalamo hipofizer aks dediğimiz ta beyinden başlayan hormon aksı bozuksa, bu adam varikoselden yarar görmez. Görmeyeceği için bunlara kalkıp da ya sen varikoselden sonra mükemmel çocuk sahibi olursun ya da 11'liği kurarsın diyemeyiz. Böyle biraz daha varikoselde umut edici konuşabilmek için hastanın azospermik olmaması lazım. Hastanın yaşının uygun olması lazım.
Evet.
Endikasyonun uygun olması lazım.
Evet.
O zaman yarar görebilir.
Çok açıklayıcı oldu gerçekten. Yani benim de bilmediğim birçok şeyden bahsettiniz. Yine de tabii hani bu tamamen hekimden hekime anladığım kadarıyla değişen de bir şey. Yani şu anda bu sizin düşünceniz.
Tabii ki.
Ben normalde tabii bu düşünce çok mantıklı bir düşünce. Yani Gerçekten endikasyonu olduğunda varikosel olmak. Semptomları varsa zaten onları ortadan kaldırmak için olmak. Bir de mikro cerrahiyle bunu yaptırmak.
Aynen öyle.
Bunlar önemli. Yani doğru hekim ve düzgün bir operasyonla ancak varikoselden sonuç alınabilir. Bunun oranı da %50'dir. Yani her iki hastadan bir tanesinde ancak iyi sonuç alınabiliyor.
Evet. Aynen. Varikoselden sonra nüks varikosel olur mu? Mesela bu da size çok sorulmuş olabilir. Belki unutmuşsunuzdur. Nüks varikosel olabilir. Çünkü bu varis. Nüks varikosel olmasının iki sebebi var. Bir tanesi gerçekten varise yatkınsınızdır. Çünkü varikoselin sebebi eskiden söylendiği gibi çok ayakta durmak değil. Eğer vücut yapınız varise yakınsa, annenizde varis hastalığı varsa, babanızda varis hastalığı varsa, vücudun uç bölgesi olduğundan mütevellit hayalarınızda da varis olabilir. Hayalarınızda varis olmasa da varikosel denir. Aslında olay bu kadar net. Bu kadar basit. Şimdi sizin çok ciddi bir varis yatkınlığınız varsa, çok ciddi bir venöz damarlardaki, toplar damarlardaki kapakçık eksiğiniz varsa, o zaman çok hızlı bir şekilde varis olabilir. Yani nüks varikosel gözükebilir. İkincisi de tedaviniz tam iyi olmamıştır, ameliyatınız tam iyi olmamıştır, buna bağlı gözükebilir. Ama hastalarda şöyle bir durum oluşuyor. Birinci varikosel ameliyatından fayda görmemiş, ikinci varikosel ameliyatında olayım mı diye soruyor. Şimdi birinci varikosel ameliyatında ne kadar kötü yapılmış olursa olsun, varise yatkınlığın varsa ve 2,5 milimetrenin üzerinde yeni varislerin oluştuysa yüksek ihtimal ikinci varikosel ameliyatından sen fayda görmeyeceksin.
Evet.
Onun için onlar sana gelsinler.
Evet.
Direkt seni bulsunlar.
Direkt tüp bebek. <laughs> Direkt tüp bebeğe gelsinler.
Bizim
Hiç ameliyat için uğraşmasınlar yani.
tabii ki bizim bazen ürolog olarak da yapmış olduğumuz büyük bir hata var. Hastaların isteklerini çok sorgulayamıyoruz. Hastalar aslında varikoselini tedavi ettirmek istemiyor ki. Hasta bebek istiyor.
Çocuk sahibi olmak istiyor. Evet.
Biz hepimiz böyle yapıyoruz. Şöyle yapmak varken böyle yapıyoruz. Aslında böyle yapsak olaylar bu kadar karmaşık olmayacak. Onun için hastaya sormak lazım. Arkadaşım sen çocuk sahibi mi olmak istiyorsun?
Aslında buyurun.
Hızlıca çocuk sahibi mi olmak istiyorsun? Yoksa zamanın var mı? Eşinin yumurtalık rezervi yerinde mi? Burada mutlaka multidisipliner olmak lazım.
Diyecek.
Eşi polikistik overse, Kendisinde ciddi varikosel varsa iki taraflı, bir de üzerine üstlük bir yıldır evliler ve hiç çocuk sahibi olamadılarsa, düşük, gecikme, hiçbir şey yoksa kalkıp da bunlara çok fazla umut vermemek lazım bu çiftlere.
Hı hı.
Ama ikisi de hiçbir sıkıntı yoksa, 20 yaşlarında genceciklerse, bir yıl boyunca olmadıysa, sadece erkeğin sperm sayısı azsa o zaman o hasta yarar görür. İşte böyle konuştuğumuzda bence daha netleşir bu konular.
Peki siz tüp bebekçilerle bu şekilde iletişimde olabiliyor musunuz? Yani size şimdi bir erkek geliyor sonuç itibariyle ve bu şeyle geliyorlar. Siz kadının değerlendirmesi için böyle bir yöntem izliyor musunuz? Yani ben mesela hiç denk gelmedim böyle bir şeye. Hiçbir varikosel için gelen hiçbir erkek için tüp bebek hekimi, yani kadının değerlendirmesiyle erkeğin değerlendirmesini bir arada yapan, yani azospermi dışında ya da şiddetli biraz önce bahsettiğiniz şiddetli oligoastenosperm hastaları dışında çok fazla böyle ürolojiyle muhatap olmaz tüp bebek üniteleri genel olarak. Siz hiç böyle bu şekilde çalışabiliyor musunuz?
Aslında yasa bile böyle çalışın diyor, biliyor musun Zehra? Yasada ne der?
Biliyorum. <laughs>
Yasada ne der? Mutlaka tüp bebek merkezinde kadrolu bir ürolog olması lazım. Normali bu.
Androloji.
Karşıdaki kadın doğumcunun tavrı, multidisipliner yaklaşıma uygun olup olmadığı, doktorlar arasındaki bazen iletişimsizlik senin dediğin gibi durumların olmasına sebep veriyor. Ama ben mümkün mertebe hep hasta odaklı olduğum için çekinmeden ararım.
<laughs> Peki bekarsa ne yapıyorsunuz?
Zaten
Onu merak ediyorum bir de.
zar zor. Zaten yaptığımız bir ameliyat.
Bekar erkek geldi.
Efendim?
<laughs> Bekarsa ne yapıyorsunuz? Bekar erkek geldi.
Bekar erkek geldi. Bekar erkek geldiği zaman spermiyogramın, iki tane spermiyogramın düşük olması lazım.
Hı hı.
Ve ağrısının olması lazım. Endikasyonu varsa yapıyorum. Endikasyonu varsa yaparız. Endikasyonu yoksa yapmak yok. Çünkü varikosel endikasyonsuz gerçekten yarar sağlamayan bir ameliyat. Yani şu çok önemli.
Hı hı.
Şu çok önemli. Hastanın ameliyat sonrası ben fayda görmedim demesi çok kötü.
Evet.
Çünkü varikoselde hasta hep bebek tandanslı gidiyor.
Evet.
Bebek tandanslı gittiği için onu bir hasta gibi düşünemeyiz. Onu bir böbrek vericisi gibi düşünmek lazım. Dönör gibi düşünmek lazım. Hasta olmayan birisi sırf bebek sahibi olabilmek için sana geliyor. Onların duygularıyla çok oynamak lazım. Şu an beni canlı yayında izleyen, aşağıda izleyen birkaç hastam da var.
Evet.
Çok fazla böyle gittik geldik, yapsak mı yapmasak mı? Mutlu olan da oldu, mutsuz olan da oldu.
Hı hı.
Mutsuz olanlar bile bana şu an kalp atıyorlar. Demek ki
<laughs> Ya şöyle bir şey var burada.
samimiyetini de göstermek önemli.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Yani ben de bayağı aydınlandım genel olarak.
Yine yapalım bak burada.
Yani başka bir konuda yapalım, aynen öyle. Yani yine böyle hani ben tabii tüp bebek kısmını çok iyi biliyorum. Birçok şeyi çok bilmiyorum sizin konunuzla ilgili olan kısımlardan ama hani mesela bir gün mikroteseyi işleyebiliriz. Azospermi hastalarına yaklaşımı işleyebiliriz.
Mükemmel olur.
Hipo hastalarını işleyebiliriz. Bunun gibi hani erkek infertilitesinde neler görüyorsunuz, onlarla ilgili işlenebilir. Varikosel benim için çok özel bir konuydu çünkü çok muzdarip olan insan var varikoselden. Çok mesela düşük spermi olup varikosel olup azosperme dönenler mi dersiniz? Test ameliyatı olmak zorunda kalıyorlar sonrasında. Hiç artış olmayanlar, mesela 15 milyon spermi var, daha da düşenler.
Maalesef dediğim gibi
Karar verdim şu anda sizinle konuşunca.
evet, dondum herhalde.
Biraz evet ama sesim geldi herhalde, değil mi?
Evet. Sesin geldi.
Sonuçta eğer varikosel gibi bir şikayetiniz olduğunu düşünüyorsanız gidip bir muayene olmanız gerekecek ve bununla ilgili de mikrocerrahi ile bu işlemi yaptırmanız sizin için daha avantajlı olacak bu şartlarda.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben. Ben bir de bir şey rica edeceğim sizden.
Tabii ki.
Şimdi bana çok fazla tabii dönen insanlar oluyor. Bu yayınları ben aynı zamanda Zehra Özdinç Tüp Bebek TV'ye daha sonrasında parça parça koyuyorum. Hani soru cevap şeklinde. Bir 3-4 tane 5 tane hastayla sizi böyle online görüştürürsem eğer ücretsiz bir görüşme yapabilir miyiz diye sormak istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki, ne demek? Senin hatırın bende çok. Ayrıca online de olsa üroloji az oluyor. Niye olmasın?
<laughs> Tamam, oldu. Zaten bu korona günleri herhalde Haziran'a kadar devam edecek gözüküyor. Mayıs sonuna kadar. O yüzden de başka bir konu gelirse aklınıza yine hani bu şekilde canlıda bağlanırız sizinle.
Aslında tabii. Mutlaka yapalım. Ben çok zevk aldım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kaydetmeyi unutmayın çünkü ben kayıt alacağım sizin kaydınızdan sonra.
Tamam, inşallah becereceğim onu şimdi.
Unutmayın sakın ha. Şu an kayıt almadım çünkü sonra alacağım diye. <laughs>
Tamam, kaydediyorum.
Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek